Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 moddan yeni bir bölümle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Hello Neighbor Wilson'la birazcık eğlence peşindeyim. Birazcık aksiyondan, korku karakterlerinden uzak duracağız. Ne yapacağız diye sorarsanız yanımda bir tane inek var. Ama bu inek normal bir inek değil. Habire böyle enerji dolu, ayaklarını gördüğünüz gibi koşmaya çalışıyor. İneğim! Canım, bu ineğin ismini Mahmut koydum arkadaşlar. Mahmutçum. Şimdi arkadaşlar bu Mahmut'un bir özelliği var. Hatta bir değil iki tane özelliği var. Şu Mahmut'a bir binelim. Mahmut'a binebiliyoruz. <laughs> Mahmut'a bindikten sonra Mahmut uçuyor. Lan uçan bir ineğim var. Lan uçan ineği geçtim. Roket atıyor. Roket atıyor. Baksanıza. Uçan inek de şimdi arkadaşlar şehri yerle bir edeceğim. Aha, birine kilitlendim, bir saniye. Dur, kilitlenemedim. Oğlum çok uçuyorsun bak. Mahmutcuğum, olduğun yerde geri gel bakalım. <laughs> Olduğun yerde geri gel. Dur şuna bir nişan aldım. Bununla bitmedi arkadaşlar. Sizlere bir sürprizim daha olacak. Birazcık Mahmut'la gezelim. Hop. Oğlum ben bunu niye vuramıyorum? Aşağıda bir şey var. Oo. Bir saniye şunu. Oğlum roket boşa gidiyor ki. Roket boşa gidiyor. He, o zaman başka şey vururuz biz de. Hocam başka şey vururuz. Aşağı in bakalım Mahmutcuğum. Bir daha aşağı doğru iniyorum. İniyorum. Al bakalım sen şunu. Al bakalım onu da. Oğlum bu Mahmut şey tutturamıyor ki. He. Target almam mı kapalı yoksa? Tamam sen de gittin. Oğlum bir saniye çıkar mısın önümden? Önümden çıkar mısın? Evet dostum sen de al bakalım. Aman hocam, aman hocam. Lan Mahmut'a bir şey olmasın. Mahmut'a bir şey olmasın. Polisler gelecek şimdi. Koş lan Mahmut. Koş oğlum. Oğlum önümde çıksanıza lan. Kaç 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 hop. Çık bakayım. Oğlum. Aha Mahmut. Öldü mü lan yoksa? İyisin iyisin. He Mahmut iyi. Möyleyip möyleyip duruyorsun ama. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Roket atıyorum ya. Roketten hızlı gittiğim için roket gelmiyor. Bakın normalde roket gidiyor. Oo, polislerin de işini bitirdim. Mahmut'um Mahmut'um. Al bakalım sen de oğlum. <laughs> Dur bakayım yakından nasıl gözüküyor. Oo, haydi Mahmut. İneğe bindik oğlum. Uçan inek. Uçan inek. Hop. Şunu da bunu da vur. Şunu da vur. Güzel. Al bakalım. Önüme gelene bir roket. Önüme gelene bir roket. Buna var ya, bunda bir tane roket atsam. Oy! Roket atan inek. Roket atan inek. Bu neymiş lan? <laughs> Fena gidiyorum ha. Fena gidiyorum. Şöyle bir gökyüzünde ben bir uçuyorum. Hadi görüşürüz dostlar. Vay, şehri yerle bir ediyorum oğlum. Var mı helikopter helikopter? Gel gel al bakalım. Hop. Aa, bir saniye Mahmutçuktan kaçamazsın sen. Gel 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 al bakayım bunu da. Oğlum Mahmut azıcık yükselmemiz lazım Mahmut. Hadi roketi ver bakayım. Lan roket bitti Mahmut. Roket bitti. Geldim dostum. Al bakayım sen şunu. Lan nereye nişan aldı? İşte arabaya nişan aldı. Aşağıdaki arabaya nişan alıyor. Polis arabasına nişan alıyor. Onu da vurdu yalnız ha. Vallahi vurduk onu da. Şu helikopterleri vurmak istiyorum ya. Helikopterler. Bir saniye aşağı ineceğim. Aşağı ineceğim. Arkadaşlar tek sıkıntı bunda Mahmut'la aşağı inmek. Şuna baksanıza, memelere bak. <laughs> Memelere bak. Mahmut'um Mahmut'um in aşağı doğru. Tamam. Hop. Selamun aleyküm. Geldim geldim. Aşağı gelin lan. Yiyorsa aşağı gelin.
Hop. Oğlum polis arabalarına falan falan nişan alıyor. Ha, helikopteri vurdum şimdi. Şimdi vurdum. Oğlum bir saniye azıcık geri. Şimdi vurdum. Oğlum helikopteri vuramıyorum. Vallahi vurulmuyor lan helikopter. SWAT geldi. SWAT muvat dinlemeyiz hocam. SWAT muvat dinlemeyin. Vallahi kafanızı gözünüzü kırarım. Huu. Uç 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 uç. Uç. Uç bakalım Mahmut. Tamam. Bas gaza bas gaza bas. Uçan inek. <laughs> Allah. Allah. Lan hayır. İneğim düştü. Lan ineğim düştü. İneğim iyi misin? Arkadaşlar inek gitti. Mahmut iyi misin? <laughs> Mahmut'um. Mahmut düzel lan. Lan düzel lan Mahmut. Allah kahretmesin Mahmut arkadaşlar. Heh, tamam Mahmut. Mahmut kendine geldi şu anda. Bir saniye. Al bakayım sen şunu. Güzel. Kaç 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 kaç. Mahmut az kalsın ölüyordu valla. Vallahi ölüyordu. Ben acil bir şekilde kaçmam lazım. Şuradan. Harry Potter gibiyim ya. Harry Potter gibiyim ya. Şuradan bir yükselelim. Yüksel. Ah. Mahmut iyisin değil mi? İyisin oğlum. Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Al bakayım. Oğlum ya. Buna yetişmiyor. Aa Mahmut yaralandı Mahmut. Her tarafında kan var. Kan var Mahmutcuğumun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağız diye sorarsanız zaten sahildeyim. Sahildeki evime gideceğim. Sizlere bir sonraki komedi, eğlence dolu arabamı göstereceğim. Daha önce hiç bunları görmediniz bir GTA'da. Şimdi evimize doğru gidelim. Diğer arabayı alacağım. Diğer arabayı alacağım. Katliam yaptık oğlum. Katliam yaptık. Aslında bununla askeriye gidecektik ya. Vallahi bununla askeriye gidecektik. Neyse videonun sonuna doğru belki askeriye doğru gideriz. İn bakayım Mahmut. İn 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 in. Dur. Dön bakalım. Evet sizlere gördüğünüz gibi diğer arabam inek şey ne at arabası değil, inek arabası. <laughs> Arkasında da şey var. İn bakalım. Arkasında da gördüğünüz gibi bir kaptanımız mevcut. Oğlum şu polislerden bir kurtulalım. Polislerle bir işimiz kalmadı. Şimdi arkadaşlar diğer arabamızı göstermek istiyorum. Bakın arabam şu şekilde. Kaplan var. Arkada silah patlayıcımız mevcut. Her an dönebilen değil, zaten zıpırt dönen tekerlekler, koşan ineklerim mevcut. Koçlarım benim. Koçlarım benim. Arkadaşlar şurada bir saatimiz var. Direksiyonumuzun neyden yapıldığını görmek istiyor musunuz? Onu da sizlere göstereceğim. Bu adamın kim olduğunu bilmiyorum. Bu adam vuramıyor muyuz? Bir saniye. Sen kimsin oğlum, benim gelmişsin oraya oturmuşsun. Adam ölümsüz hocam. Evet, gördüğünüz gibi koltuklar da plastik sandalyeden. Şöyle bir binelim. Bir binelim. Evet, direksiyonumuz yemekten yapılmış arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? <laughs> Bu ne lan? Şöyle bir radyomuzda kapattık. Radyomuz da mevcut ha. Bak kaçta gittiğimiz yazıyor mu orada? Bakayım. O hareket ediyor lan. Vallahi hareket ediyor ha. İnek arabası. <laughs> Hello Neighbor'la inek arabasına bindim. Yok lan hareket etmiyormuş ibre. Kaçta? Oğlum iyi gidiyoruz ha. Patates kızartması var, kuru fasulye var. Şimdi birazdan bu arabayı modifiye edeceğim arkadaşlar.
İnek arabamızı modifiye edeceğiz. Bakalım kaç inek olacak. İki inek nasıl gidecek çok merak ediyorum. Bu uçmuyor. Bu sadece böyle bir araba. Of, arkaya bak. Arkası da fena. Dur bakayım ben bir çıkın bakayım. Koçlar bir çıkın bakayım. İnek arabamla. O ne lan? Aa, üst tarafta şey de varmış. Bir kuş gibi bir şey var. Şuradan ben bir geçeyim. He. Kuş gibi bir şey var, yaralanmış. Haydi koçlarım benim. Şuradan da bir döneceğim şimdi. Tamam. Anam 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 anam. Çok iyiyim, çok iyiyim. Harikayım. Bir saniye. Şuradan yok burası gitmez. Bir ileriden gidelim. Bir ileriden gidelim. Kaç kilometre yapıyor acaba? Merak ettim ha. <laughs> Oğlum GTA'da böyle bir şey görmediniz ya. Vallahi görmediniz. Şöyle içeriden. Haydi koçlarım benim. Şuradan geçer mi? Geçer mi? Aa, ineklerime zarar vermeyin. İneklerime zarar vermeyin. Canım ineklerim benim. Şöyle bir aslında bir havaalanına gitsek güzel olur ha. Bir güzel. Lan oğlum bak, Berat silahımı çıkarttırmayın. Vallahi hepinizi vururum ha. Bak vururum ha. Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Aç yolu, aç yolu. Arkadaşlar çok da hızlı gitmiyor galiba. Şöyle bir 120 kilometreyle gidiyoruz. Gerçi 130'a falan çıktık ha. Vallahi çıktık. Aman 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 aman. Bir saniye şuradan sağdan geçelim. Tamam. Aman aman dostum. Yukarıda oturan patron galiba. Aslanı üstüne size salarım bak. Aslanı üstünüze salarım. Şöyle birazcık roket moket atacağım şimdi birazdan. Bu inekleri var ya. Arkadaşlar 2 beygirden 20 beygire çıkartacağım inşallah. Haydi bakalım. Tamam, askeri nereden çıktı? Havaalanına geldim. Havaalanına geldim. 200 kilometreye kadar çıktık ilk şeyimizde. O inekler möğlüyor lan. <laughs> İnekler möğlüyor. Dur şimdi. Hazır mısınız? Aç bakalım. İnek arabası geldi. Açar mısın? Ah, ineğin kafası gitti hocam. İneğin kafası gitti. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Şuradan hemen en başına doğru gidelim. Uçak gidiyor oğlum. Uçak. Şuna bakın oğlum. Fena değil mi? <laughs> Kaç kilometre yapacağım şimdi bak. Dön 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 dön. Haydi bakalım. Kaç kilometre? Hız testi, hız testi. Ver roketi. Hatta ikinci roketi vereceğim şimdi. Oo! İnek arabası 300'ü geçti lan. 330. 330 kilometre yaptım. Bak nasıl gidiyor. <laughs> Yavaşla dur. İnekler durun. İnekler durun. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir de modifiye edeceğim. Şimdi şöyle bir modifiye edeceğim. Vehicle Options'tan şöyle bir modifiye etsek ne olur? Oğlum şeylerim gitti. İneklerim gitti lan. Vallahi ineklerim gitti. Koçlarım, ineklerim gitti. Aslında böyle kaç kilometre yapıyor? Bakalım, ineklerimsiz olmaz. İneklerimi geri istiyorum. 330'du. 20 kilometre fark etti. 20 kilometre ama ineklersiz olmaz. Vallahi olmaz. Yavaşla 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 yavaşla. Hop, ineklerimi alıp gelmem lazım. Şimdi tekrardan geldim gördüğünüz gibi. İnekler falan fena ya. Oğlum bakın tam üst tarafta bir tane şey var ha. Kuş var. Ön tarafta da keçi boynuzu var. Keçi değil mi o? Vallahi keçi olduğunu biliyorum.
Felaket ya. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. İneğimize tekrar bineceğim. Askeri bölgeye gidiyoruz, tamam mı? Askeri bölgede bakalım inekle neler yapacağız. Onu da merak ettim. Şöyle hemen askeri bölgeye gidelim. Hemen geldik çocuklar. Hemen şöyle şunu da kapattık mı? Şimdi ineğimi alıyorum. Evet, ineğime bindim arkadaşlar. 5 yıldız yaptım. Hop. Ne haber koçum? Roketimi yersin. Aşağıda bir şeyler var lan. 30 bölü 150 diyor. Uçaklar uçaklar. Uçan inek, uçan inek, uçan inek. Şuna geç, şuna geç. Lan nereye atıyorsun roketi ya? Bu roketi düz atıyor. Bir saniye şunu bir döndürelim. Heh, şimdi kendine geldi. Şimdi kendine geldi. Bas gaza. Bak yine roketlerde bir sıkıntı var. Şöyle gitsem. Heh. Şimdi düzeldi. Şimdi düzeldik. Hocam nerede uçaklar? Ne oldu lan? Oğlum bir saniye. Lan arananlar listesine girdik ya. Arananlar listesine girdik. Uçağı patlattık. Allah, CIA, MIA her şey bana saldırıyor şu anda. Kaçın. Kaçın oğlum, kaçın kaçın. Şu uçağı patlatacağım. Hop. Merhabalar merhabalar. İnek ister misiniz çocuk adam? İnek ister misiniz? Oğlum ineğin yönü şaştı. Nereye atıyor bu roketleri ya? CIA, MIA her şey beni şu anda peşimde. Şu uçağı vur bakayım. Uçağı vur bakayım. İşte bu. Al lan sen de bunu. Kaçın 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 oğlum buradan kaçın. 6 yıldız olduk. 6 yıldız olduk inekle. İnekle 6 yıldız oldum. Vallahi inekle 6 yıldız oldum. Ben kaçar hocam. Ben kaçar. Hadi görüşürüz. 6 yıldız olduk ya. Manyak mısınız nesiniz? Ho ho. Oh be. İnekle de 6 yıldız olmadık demeyiz ha. Lan sıkmayın. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Sizce en eğlenceli araba hangisi? İnek, uçan inek mi yoksa inek arabası mı? Yorumlara yazın bakalım. Eğer görüşmek üzere. Tabii ki de eğer daha çok devamlı gelmişse. Oha! Havada vurdu. Konuşamıyorum lan bu aralar. Ne olduysa bana. Al bakayım. Roketi nereye atıyorsun ya? Bunda bir anormallik var. Şöyle. Şöyle geldim geldim. Şimdi bak, şimdi ben size ne vursa vuracağım. Vuramadım. Bir saniye. Aa, şimdi bitti işi. Tamam. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.